Arkadaşlar sizinle birlikte ve Mustafa'yla birlikte Roblox çekeceğiz. Karakterim. Şöyle bir şey arkadaşlar karakterim. Göstereyim. Bunlar var işte.
Aynen.
Niye göstermedim la ben? Hırsız polis oynayacağız arkadaşlar.
Ve yargı dağıtacağız herkese.
Nerede hırsız polis? Polis olamazsak hırsız olacağız mecbur. Araba sesleri geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar. Polis olabildim.
Ben de deneyeceğim şimdi.
Gel Mustafa.
Evet, ben de polis olabildim. Tamam, gidiyorum. Dur, geliyorum. Arkadaşlar insan olacağız.
Gördüm. Bak arkadaşlar önümdeki Mustafa şu anda.
Evet.
Gel Mustafa, beni takip et. Ben oradan gitmeyeceğiz, gel.
Orada birini kelepçelemiş. Gel.
Daha biz polis değil miyiz? Bizi kelepçeleyemez.
Evet, orada biri var. Dur.
Dur. Anam, anam bana sıkıyor. Ben niye bu kadar noob oynuyorum? Niye öldüm? Mustafa.
Öldüm ben de. Adam herhalde.
Doğacak buradan. Bak.
Gel yemekhaneden gidelim.
İyi. Yemekhaneden ben çıkamıyorum.
Oradan çıkmayacağız ki.
Arkadaşlar bir bak. Bunu bilmiyorsanız size göstermek istedik. Dur.
Arkadaşlar, Emir ben polis oluyorum. Hırsız oluyorum.
Tamam. Arkadaşlar.
Gel. Arkadaşlar sizi size
Hırsız olacak. Bakın arkadaşlar merdiven.
sen bana göster.
Karakterimiz kanatsız da zıplayıp böyle.
Beni getir.
Geçebiliyorsunuz da ben burada kaldım lan.
Beni getir. Beni de ben de geleceğim.
Öleyim dur. Da.
Arkadaşlar şimdi size e, bir tane bug göstereyim mi? Şey hani hayır kartsız geçme bugu.
Gösterdim ben.
He? Gel. Sen göster. Ben gösteremem.
Şunu öldür lan. Kelepçeli hemen. Hem kapalı kapalı değil hem de e, şey. Dur öldün sen ama. Dur bari silahını alayım. Alamadım. Burada mı silah? Yok yok yok. Ya şu adam var. O değil de adam tavanda yürüyor. Nasıl? Neyse. Kaçma gel.
İnsan olmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Aa, tabii ölmezsin. Anam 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 anam. Yaklaşmıştı. Sen mi öldürdün lan?
Hayır. Ağaçta bir tane adam vardı vallahi billahi.
Geç kardeşim.
Neyse ben kartsız geçeceğim.
Arkadaşlar bakın. Sen gıcık mısın lan adam?
Evet arkadaşlar kartsız geçtim.
Üçüncü dakikası bak var arkadaşlar. Onu, onu yapıyor. Tamam bunu alın. Beni niye alıyorsunuz? La benim niye suçum var size? Şu insanlar ya. Gıcık. Bak kelepçeleyeceğim o insanı. Sinirini bozacağım. Geldi da. Elmayı birader varsa yoruma yazabilir mi arkadaşlar ya?
Arkadaşlar ben ben oyundan çıktım yanlışlıkla.
Çıkmış.
Neyse geri giriyorum.
Kolay yöntemini yapacağız arkadaşlar. İki dakika oyundan çıkmamız lazım.
Ben geri girdim.
Hmm. Nasıl benim kafama sıktı lan?
Hı? Neredesin? Ha?
Ben hırsızım.
Hı?
Ben hırsızım.
Hırsız mısın?
Kartını aldım.
Evet. Niye aldın?
İnsan beni öldürdü kartıydı.
Kusura bakmayın arkadaşlar sesler geliyorsa. Şimdi neredesin?
Adamı kelepçeliyordum.
Lan sen polis misin?
He.
Ben hırsızım.
Gel Emir. Beni takip et.
Neredesin gel. Bu Mustafa gördüğünüz gibi polis olmuş.
Aynen. Arkamdan adam var.
Dur lan kartını alalım.
<laughs> Olmayan iş kartımı mı? Yine beni öldürdü. Terminator adam. Aha bir tane hırsız şey var. O adamı kelepçeleyeceğim ya.
Mustafa. Mustafa.
Ya sıktım ya.
Mustafa. Orada durmana ne gerek var kardeşim? Ben niye?
Tarama. <laughs>
Hiç ben insan olmaya gidiyorum, tamam mı? Bekliyorum lan gece profesyonelliğine ben gel.
En azından yoluna çıkan adamları şey yaparım.
Hayırdır? Gel.
Tamam güzel kaçtım ama.
Urdacı. Urdacı. Urdacı geziyor arkadaşlar. Lan kim bana sıkıyor? Lan bak sıkma. Kötü olur Mustafa.
Tamam gel seni şurada hapishaneye yapayım.
Kötü olur Mustafa, sıkma.
Oğlum. Tamam tamam. Silah, silah alırsan ilk düşmanım ben mi olacağım? Lan seni mi <laughs> şey yapmışım ya, şurada biri için.
Silahım var. Silahım var zaten Mustafa.
Var mı? Hadi gel kapıya.
Bak. Ay Mustafa ya. Ben sıkma. Ya. Lan hapishaneye girdim lan senin yüzünden.
Ya yürü git ya.
Ya tamam.
Hapishanede beş saat arkadaşlarımızı mı bekleteceğim? Durdurayım arkadaşlar. Durduracağım. Ee, şey olunca getirdim size açılınca. Başlattım arkadaşlar. beş saat sonra açılır. Beklemeyiniz. Neredesin?
Dur mekandan çıktım gel.
Oha! Oha! İnsan oha! Oha! Abi durun.
Burada kapkara bir adam var.
Baba.
Sabah oldu.
Baba çok.
Sabah oldu arkadaşlar.
E, onlar onlar ne yapsın sabah? Bana ne diyorlar? Anam, anam kaç, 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 kaç.
Ben kaçıyorum.
Ya adam aldı ya. Mustafa neredesin?
Geliyorum dur. Lan ne güzel insan olacaktım. Geldi başıma. Neyse sen de olur. En azından yani çete kuralım. Gel.
Neredesin?
Gel gel.
Neredesin?
Açtım lan açtım. Hı. Bakayım yanında silah var mı da?
Yok.
Tamam aferin. Bak çantana falan varsa koyma bak.
Bak, bak gösterdim çantamı al.
Aa, tamam. Gel şuradan bir polis arabası alayım ben.
Tamam ben de kapıyı açayım.
Sen açsan ne yazar? Ben oraya gelesiye kadar yirmi dört saat geçerler. Mesela ne taklidi?
Bir taktik vardı. Şöyle açılıyor <laughs> arkadaşlar.
Bu da bir bok. Hadi açtın mı?
Açtım.
Açamadım.
Açtım.
Ha şimdi aç.
Sen çık. Gel.
Araba çıktı, ne önemli lan. Hadi gel.
Ya dur. Da. Heh, bindim. Sonunda arkadaş arkadaşlar sonunda insan olacağız. Bekliyorduk. Mustafa ben ölüp insan olayım mı? Seni de bekleyeyim. Olur mu?
Ne?
Ölüp insan olayım dur ben. <laughs> Kafamın üstünden geçti.
Gel gel. Allah'ım önüme ağaçlar çıkıyor neyse. Vut du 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 geldim.
Aldım. Neredesin?
Allah anam oldum, tamam sıkıntı yok.
Neredesin?
Ben taramalıyı da aldım. Neredesin? Asıl sen neredesin?
Gel.
Heh.
No I don't.
Sür lan arabayı.
Lan, lan beni beklemedi. Ya Mustafa gel.
Lan. E şöyle eşek niye beklemedin lan?
Mustafa dur lan, sen gel.
Oğlum ben gidiyorum.
Gel lan arabada. Heh, bu adama aferin. Sür kanka. Ben mi süreyim? Yolu mu bilmiyorum.
<laughs> Lan bizimki drift attı.
Ben hırsızlarla gidiyorum. İsteseler beni öldürürler de. Kıyamıyorlar.
Öldüremezler.
He biliyorum, ben onları öldürdüm. Daha bir tanesi insan mı?
La biri beni öldürüyor bir tane insan.
Öldürsün.
Ben, bana tokat attı. Kanki sen bendensin niye? La öldürme la öldürme öldürme. La öldürme. Allah'ım bir, bana taktı kafayı. Öldürün lan şunu. Tokat <laughs> manyağı yap. Allah'ım üçü de bana takıldı. Lan. <clears throat> Öleceğim ben.
Hakpu. Hakpu.
Bak bak senden kaçtılar.
Pu. Ama benden mi kaçtı daha demin?
Evet.
Hepsini dağıttım lan ben. <laughs> Peşini bırakmıyor.
Bu silah niye sıkmıyor la? Ben mi basamıyorum? Şurada bir polis mi var la?
Hmm, bir de kart alırsak.
Dur ben bir atlayacağım ya kuleden. Kardeşim vallahi çok hızlı gidiyorsun.
Vurma. Ebeci. Durduk yere
Arkadaşlar ben böyle öleceğim ya.
yakında Minecraft videosu da gelemez. Sürekli donuyor. Minecraft'ın bütün şeyleri açılınca kadar da bir yıl geçer. O zaman da çekeriz.
Yani bir yıl.
Bizi koru. Elime pompalıyı alacağım. Polislere sıkacağım.
Ben atlayacağım, ben süreceğim.
Oo.
Ben sürecektim ama. Birazcık şöyle.
Kart aldım. Kart aldım. <laughs> Arkadaşlar.
Çatıya çık. Çatıya.
Çatıya mı çıkıyorum?
Oradan sıkabilirsin.
Polisler var. Ben çatıya olmayacağım. Ya da geliyorum. Ya da gelmiyorum.
Çatıya bence çıkma ya.
Beyler. Beyler. Beyler.
Selamun aleyküm beyler.
Oraya mı açmak istiyorsunuz? Açın. Aa, şey de mi giymek istiyorsunuz? Ay git.
Kart elini oradan şiş. Ben niye almıyorum? Benim kartım var ya. Beynim yandı ya. Kaçıncı dakikası la? on beşinciymiş. Tamam.
Kapı kapanma.
Daha çok az.
Lan ok son anda girdi.
<laughs> Mustafa ben açabilirdim. Geç kanka. La ben niye geçtim? La ha çık.
Lan nerede?
La beni tutuklayacak. Ben bunun kafasına sıkarım ya. Bu hayırdır? Bir gelmiş bize sataşıyor.
Lan mermisi bitti. Lan.
Hayırdır bu? Değil mi arkadaşlar? Kart var. Gelin. <laughs> Geldi lan. Açtım. Geç geç. Geç. La orayı mı açmış? Polis açtı lan. Tutukluyordu.
Oğlum bakın orada çok takılmayın.
Açmıyorum. Kartı şuraya koyalım ya.
Yine beni öldürme lan. Tokat manyağı yapma bak. Burada önemli bir iş için geldim. Sen gelmişsin.
Adam gücü çekiyor.
Beni tutukluyorsun ha. Yok lan ne tutuklamaz.
Benim kartım vardı.
Yine beni tokatlıyor. Kafan mı güzel kardeşim? İnsan insanı tokatlar mı?
Oğuz.
Evet tokatlar.
Allah. La bana tokat atıyor bu.
Atar o.
Oğuz, Oğuz, Oğuz atıyor. Hiçbir şey olmaz Mustafa, boşuna sıkma. Şuradan fakirler gibi şey alayım.
Gel lan şunu öldürelim. Ölmedi.
Açmayacağım.
Orada polis var.
Polis zaten bana mı sıktı?
Evet.
Ya.
Bizim bir tane adam var, Terminator.
Oğuz bana yine tokat atacak.
Terminator öldü la.
Tokatçı. Oğuz gel kanka olak. Sıkma.
La sen öldün mü?
Beklemedik adamı.
Anam tutuklanacağım, ölmeliyim. Tamam.
Biz kaçar.
Bak ben öldüm, onlar kaçıyor. Oldu mu işte bu? Neyse.
Aha. Yemimiz olacak. La bir sıktık. Arabamız açıldıysa bu. Bunlar bizimkiler kafayı yiyecek arkadaşlar. Bizim arabayı niye çalıyorsun? Yeni aldık. Kafalarına pompalıyı da sıkacak.
Ben kıyafet değiştireceğim.
Olur mu lan o? Hayır.
Kim oldu?
Bana neymiş? Bana.
Banana. Bana ne?
Bana ne? Bana ne?
Bana ne?
Kartım yok. Derdim çok. Nerede derdim yok. Kartım yok. Fakir dolaşacağım. Kanka beni bekle. La bekle. Heh, tamam. Gel gidelim. Gel gidelim. Adana'ya gel gidelim.
Hayır.
Arkadaşlar nerelisiniz? Sana ne diyorsunuz? <laughs> Kamera arkasından sana ne lan diyorsunuz? Altı üstü nerede diye sordu. En sevdiğiniz YouTuber yorumlar altına yazın. Benim en sevdiğim YouTuber um, E B C, Y B C. Y B C neden değiştirdi küfür ediyor? La şimdi ben seni buradan neyse. Çünkü Minecraft çekiyor. Ben de Minecraft oynadığım için
Anam ölecek.
gördüm seni.
Kaçın.
Sana mı sıkıyor?
Sıkıyordu.
Bizden lan. Gördünüz mü arkadaşlar o seni? Bakın tam da şurada öldü. Tam da burada öldü. yirmi birinci dakika sanki izleyecekler. Arkadaşlar bir bine getiremediniz ya videoları. dokuz yüzlerde kalıyor. İzleyin ya. Aha kart. Allah Allah.
Adamı kelepçeledim.
Aha Oğuz beni tokat manyağı yapar şimdi.
Buralar bana sakat. Abi ben kaçıyorum ama kaçamıyorum. Adam bana arabanın içinde sıkıyor.
Oğlum da herkese tokat atıyor, beni kelepçeleyecek, kelepçeleme.
Önüme geleni kele...
Niye kelepçelemiyorsun? Öylesine arıyorum. Sonra da adamlar da beni tokat yapıyor, sıkıyor.
Önüme geleni kelepçeleyeceğim ve sıkacağım.
Oğlum bunların bir gün var ya, arabasını çalmıştım. Aa, e, beni şey yapmaktan bırak.
Ana sizin sizinkiler bana sıktılar.
E, bana ne?
Bak oğlum seni de öldürürüm.
Nerede, nesin için sen lan?
Polis.
Polis, ı, polis, ı, polis.
İstesem seni öldürürüm.
Hı, öldürürsün.
Ama senin şu adamların sakat.
Dışarı çıkacağım. Benim adamlarım şaka.
Ben sana da gideyim.
Ee, affedersiniz, şurayı açar mısınız?
Adam e, sizin Terminatörü kelepçeledim. Oğlum ben oyundan çıkacağım. Şarj bitti.
Mustafa'sız devam ediyoruz.
Evet. Ben de.
Biz izler. Var cezalı para. Senin öldüğü arkadaşlar, onun öldürdüğü adamla gidiyoruz. Annem. Kanka. Ha doğru. Şimdi insan olacağız. Lord kimdi? Ermenistan. Home. Oo. Ha silah yeri kapandı mı?
Sen bir türlü kelepçelemem.
Kelepçelenemiyorum.
Bizim Terminator beni bırakıyor galiba. Ha beni almaya geliyor.
Terminator.
Evet, Terminator.
Hangi? Yeşil Terminator mu? Yeşil ve siyah.
Sarı Terminator.
Hı?
Sarı saçlı Terminator.
He, sıkıntı yok. Ben sizin yeşil ve siyah Terminatörü şey yaptım, kelepçeledim.
Hep kere dedi.
Kelepçeleyince telefonum şarj bitti.
Yeşil ve siyah hala insan oldu Mustafa.
Nasıl?
Benle birlikte.
Allah'ım ya. O zaman ben niye kelepçeledim? Neyse. Yine de bir süreliğine insan olmadı. Hırsız olarak yaptım.
Ben de niye arabada oturuyorsam.
Ha?
Beni bekleyin. O kadar sizinle geldim. O kadar sizinle gelmiştim abiler.
Abiler mi? Baba dayılar mı?
Şimdi gündüz olsun videoyu bitiriyorum.
Ha?
Oo. Kelepçelendim. Aa. Şimdi ben hapishaneye gideceğim. Biliyorum. Gideceğim.
Evet, gideceğim.
Gittim. İki saat beklemiyorum. Videoyu bitirek ya. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu videoları da yine getirin ya artık. Hapishanede bitiriyoruz. Oyunlardan aldık. Video izleyin, siz de alırsınız. Görüşmek Görüşürüz. Bay bay.